Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek, yo. Need to get girl with an extremely deep C6 midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show.
Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fatih nasıl olunur, Pro nasıl olunur, eğim nasıl geliştirilir, bunların hakkında bir sürü bilgi vereceğim dostlar. Bu videoyu kesinlikle kaçırmayın. Sonuna kadar izleyin. Dikkatli bir şekilde dediklerimi yaptıktan sonra inanın geliştiğinizi ve nasıl Fatih olunacak hakkındaki bütün bilgilerimi vereceğim. Yani Fatih olabileceksiniz bundan sonra. İnanın kalben şöyle söyleyebilirim sizlere. Bu arada ne zamandır video çekmiyordum. Bundan sonra bomba gibi dönüyorum. Her gün saat 16.00'da videolarımız kanalda olacak. Siz de ilk etkileşimler bizim için çok önemli kardeşlerim. O yüzden saat 16.00'da kanalıma göz atarsanız çok mutlu olurum. Aranızda beni yeni izleyen arkadaşlar varsa da şöyle bir kanala abone olup bildirimleri açarsa çok mutlu olurum. Şimdi hafiften School'a doğru gitmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi School'a gittikten sonra taktiklerin hepsine başlayacağım. Göstereceğim sizlere yani neler yapacağız, neler edeceğiz, nasıl oyun oynayacağız, eğim nasıl geliştirebiliriz, bunların hepsini söylemeye çalışacağım sizlere. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2000 metre çok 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 az bir şekilde geldik diyorum. Hemen seri bir şekilde şuradan koş abi, koş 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 koş. Dostlar takım bulmak için ve benle oyun oynamak için sohbet muhabbet arıyorsanız çok güzel bir Discord'umuz var. Açıklama kısmına da onu koydum ve yorumlara da sabitledim. Discord'a gelip bizle oyun oynayabilirsiniz. Devam edelim bakalım. Şimdi taktikleri tek tek başlayacağım. Seri bir şekilde şu silahlarımızı alalım. Yelek kask bizim için çok önemli. Bunları aldıktan sonra hem oyun hakkında bilgi vereceğim sizlere, hem nasıl gelişebileceksiniz bunlar hakkında hepsini bilgi vereceğim. Seri bir şekilde lootumuzu da yapalım. Fatih olmak sezonun başında olabileceğiniz, yani daha kolay olabileceğiniz bir olay. Bilginiz olsun. Bu aslında biraz da emek isteyen bir olay dostlar. Emek verirseniz bu oyuna karşılığını elbet alırsınız. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Normalde telefondan oynuyordum ama telefonum kastığı için artık bilgisayara dönmeye karar verdim. Yakın zamanda da güzel şeyler olacak inşallah. Eğim nasıl geliştirilir? Şimdi onun hakkında biraz bahsetmek istiyorum ve ondan sonra Fatih nasıl olunur? Bunların hakkında tek tek bahsedeceğim. Ve yorum kısmına da sabitlerim hangi konunun nerede olduğunu, seri bir şekilde oradan da göz atabilirsiniz dostlar. Sanki yanımda bir ses var. Şuradan bir gidebilir miyiz? Şuradan bir hemen bakayım. Şurada bir ses var. Neredesin kanka? O Pikachu'yu görür görmez indireceğim şimdi. Nereye girdin sen?
Kanka ne yapıyorsun burada? Hoppala. Gel bakayım buraya, seri bir şekilde lootuna bakalım. M762 severim abi. Seri bir şekilde şu silahı alalım. Devam edelim. Şimdi Fatih nasıl olunur dostlar? Ses kasmanız gerekiyor. İlk başta ses kasarak adım bulmanız gerekiyor. Daha yeni yaptığım şeyi yapmanız gerekiyor. Hani üst katta mı alt katta mı, bunlar nasıl olacak, nasıl edecek? Bunların hepsini bilmeniz gerekiyor dostlar. Bilginiz olsun. Ses kasmak, iyi kötü bir kulaklığınızın olması gerekiyor. Bana sorarsanız şöyle önerebileceğiniz bir kulaklık olur dersen abi falan derseniz şöyle söyleyebilirim sizlere. Şunu bir hemen şöyle yapayım. Açıklama kısmına ve yorumlara yine sabitlerim. Bir tane kulaklık önerisi olur. O 6x 4x ikisi bir arada. İkisini de sabitlerim dostlar. Oradan girip bakabilirsiniz. Güzel bir kulaklık öneririm sizlere. Bilgisayarlarda ses kasmak için bildiğiniz gibi iki tane ayar var. Audio'ya giriyoruz. Buradan ultra'ya çekebiliyorsunuz dostlar. Bunu bilgisayarın lobisinde ultra peki indiriyorsunuz. Buradan hemen seri bir şekilde daha sağlam duyuyorsunuz sesleri. Bilginiz olsun. Ama telefonlarda sadece yüksek ayarda var. Bilginiz olsun, bu telefonda niye yok böyle yok falan fişman demeyin diye şimdiden söylüyorum. Hem lootumu yapayım hem sizlere nasıl olunacak onları göstermeye çalışayım. Eğim nasıl geliştirilir? Biraz da bunun hakkında bilgi vereyim sizlere. Eğim nasıl geliştirilir dostlar? Sürekli antrenman yaparak eğim geliştirebilirsiniz. Sürekli belirli bir noktaya ateş ederek geliştirebilirsiniz kendinizi. Mesela şu gördüğünüz noktayı sadece bir taşı olarak seçiyorum mesela şu anda. Bu taşa sürekli sprey atmanız gerekiyor. Başta eğer tutturamıyorsanız tekli modda alıp böyle böyle atmaya çalışın dostlar. Eğer becerebiliyorsanız tekli moddan çıkartıp böyle denemeye çalışın. Bilginiz olsun. Böyle antrenman modunda zaten benim onunla alakalı bir sürü videom var. Sağ üst kartları da koyarım. Oradan izlemeyi unutmayın. Haydi devam edelim. Dostlar rank kasarken yani Fatih olurken atladığımız yerler çok önemli. Seri bir şekilde loot yapıp adam vurmamız gerekiyor. KD'mizin de yüksek olması gerekiyor. Yani KD'nizin yüksek olmasını istiyorsanız elbet her oyuncu ister. KD'mizi yüksek tutmak istiyorsak elbet burada yapmamız gereken şey seri bir şekilde loot atıp hızlı bir şekilde Pochinki, Military, bildiğiniz gibi Rozhok, Pochinki, Georgopol, Military, Nova böyle yerlere atlayın arkadaşlar. Uçak nereden geçiyorsa, nereden fazla kişi geçtiğini anlarsanız, yani mesela Georgopol'un yanından geçiyorsa kesinlikle Georgopol'a atlayın. Rozhok'a daha yakından geçiyorsa Rozhok'a atlayın. Seri bir şekilde loot atıp adamları öldürmeye çalışın dostlar. Elbet öleceksiniz. Elbet bir şeyler olacak. Yani ama öyle öyle alışacaksınız. Bir zamandan sonra da ölmeyeceksiniz. Artık onun garantisini verebilirim sizlere. Bu oyunda ne kadar fazla oyun oynarsanız o kadar fazla gelişirsiniz dostlar. Bildiğiniz gibi her oyunda böyledir. Her FPS oyununda böyledir bu. Ne kadar mesela şuradan geçen adamı Kar 98'e nasıl vurabilirsiniz? Elbet eğimini hesaplayıp vurmanız gerekiyor. Adam buradan seri bir şekilde geçiyorsa eğimi şu tarafa doğru tutmanız gerekiyor ki adamı vurabilin.
Olduğu noktaya ateş ederseniz yine vuramayacaksınız. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Sezon başında rank kasmak çok daha basit. Telefondan oynayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Birinci şahıs kesinlikle Fatih Ligi'ne çıkmak istiyorsanız ideal bir lig. Neden diyeceksiniz? FPP modda fazla oyuncu yok. Hem de mesela 3. şahısta as 10'a kadar çıkmanız gerekiyor. Yani yıldız biliyorsunuzdur belki, as'a çıkan arkadaşlar için söylüyorum. As 10'a kadar çıkmanız gerekiyor ki bu da ciddi manada çok zor. Bir zamandan sonra As liginde 1 artı 1 artı 1 puan vermeye başlıyor. Ama aldığınız kile göre de değişiyor bu. Bu arada şunu da söyleyeyim sizlere. Sağlık eşyası kullanmanız çok önemli dostlar. Biraz sonra bu taktiği de anlatacağım sizlere. Sağlık eşyası ne kadar fazla kullanırsanız o kadar yararınıza. Yani belki görüyorsunuzdur. Oyunun sonunda sağ tarafta bir şey çıkıyor, böyle sağlık yenileme diye bir şey var. O çok önemli dostlar. Yani o boşa koyulmadı oraya. Ne kadar fazla sağlık yenilerseniz o kadar yararınıza olur. Bilginiz olsun. Sürekli enerji basın, sürekli bir şey yapın. Mesela biraz sonra o taktiği göstereceğim zaten. Bekleyin. Şimdi şöyle bir geçelim. Şu silahlarımızı bir alalım. Bu arada dostlar, buraya kadar videoyu izlediyseniz bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizler için her gün elimden geldiğince içerikler oluşturmaya çalışacağım. Sizler de beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok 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 mutlu olurum. Şimdi devam edelim. Dostlar, oyunda iyi oynamak istiyorsanız bildiğiniz gibi her silahın farklı eklentileri var. Bu eklentilerden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Bu eklentiler sizi pro olmanızı sağlayacak. Yani eğiminizi iyileştirmeye sağlayacak ve adamları daha basit vurabileceğiniz hale getirecek bildiğiniz gibi. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Burada şuraya da drop atmış. Hafiften de oraya yürüyelim. Burada bildiğiniz gibi dikey tutamak var. Uzun çekim var, kompansatör var ve dipçik var. M4'ün bunlar var, bilginiz olsun. Bunlar çok önemli. Bunları yapmayı unutmayın. Bu sekmemeye yarıyor. Öyle söyleyebilirim sizlere. Biri var mı? Bu drop'un başında kimse yok. Seri bir şekilde şuradan drop'umu alayım. Abi çok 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 efsane bir loot geldi. Seri bir şekilde şuradan M249'a geçmek istiyorum. Şunları bir atalım artık. 6x'i de buna taktık mı efsane olacak zaten. Şuradan seri bir şekilde de adrenalini basalım. Bunu unutmayın dostlar. Bu çok önemli. Sağlık yenilememiz gerekiyor sürekli bir şekilde. Go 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 go. Durmak yok, yola devam. Ben bu oyunda fazla kill almayacağım. Çünkü sizlere bilgi aktarmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden mazur görün beni. Ama dediğim taktikleri yaptıktan sonra sizler daha iyi oynayacaksınız. Emin olun. Dediğim gibi eğer iyi bir oyuncu değilseniz dostlar, iyi bir oyuncu değilseniz küçük küçük yerlere atlamaya çalışın. Eğer telefonunuz kasıyorsa Gatka'dır, Yasnaya, Gatka'dır, Yasnaya, Polyana'ya atlayabilirsiniz. Böyle farklı farklı Sevena'ya atlayabilirsiniz. Yani köşelere atlayabilirsiniz. Lootunuzu tamamen yaptıktan sonra Gidebilirsiniz dostlar. Bu sizin yararınıza olacaktır. Çünkü diğer türlü telefon kasa kasa hem moraliniz bozulur hem de oynamak istemezsiniz sonuçta. Şimdi alanın dışında bir taktik var arkadaşlar. Onu da anlatacağım sizlere. Seri bir şekilde alanın dışına çıkmam lazım. Bu arada bu oyun farkında mısınız? Hiçbir tane bot gelmedi bana. Burada duruyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi enerji içeceğim var. Alanın içine adam bu kadar fazla vurmayacakken giriyorsunuz abi. Canınız gidiyormuş gibi oluyor ya burada. Yani canınız gidiyor ya normalde. Burada canınız gittiği için biri vuruyormuş gibi sayıyor oyun. Ya burada sürekli enerji basıyorsunuz, sargı dönüyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Bu rank kasarken artı puan verecek bizlere. Mesela bir oyun içinde bunu ne kadar fazla yaparsanız o kadar fazla artı puan verecek dostlar. Bilginiz olsun. Aşırı aşırı iyi bir taktik bu. Bunu kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle yapın. Yakında da şöyle telefonu kasan farklı arkadaşlar için veya bilgisayarı kasan farklı arkadaşlar için güzel bir video çekmeyi düşünüyorum yine dostlar. Hani sizlere yardımcı olabilirsem ne mutlu bana. Bu arada kardeşim şu an videoyu durdurup bir beğenirsen çok çok mutlu olurum. Haydi videomuza devam edelim. Hemen şu içeri bir girelim. Uzaktan drop'u kesmek her zaman mantıklı. Bir bakmamız lazım. Seri bir şekilde şuradan giriyorum abi. Bakıyorum ki bir araba var. Sıkıyorum. Bir korkutalım onları. Onlar bayağı bir korktu. Bayağı bir korktu. Hemen kaçtılar, topukladılar. Dur bakalım, ne kadar fazla oyun içinde damage verirsek bizim yararımıza abi. Seri bir şekilde üste çıkmam lazım. Belki dönebilirler buraya. Bunları da söylemeye çalışacağım. Şimdi üstünüze 4 kişi rushlarsa bu taktik sizin ev su işinize yarayacak. Çatının tepesine çıkıyorsunuz. Adamlar önünüzde, cover'dasınız, yani güvenli bölgedesiniz. Seri bir şekilde şöyle girip çıkın girip çıkıp vurabilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun, bu da işinize aşırı derecede yarayacaktır, bilginiz olsun. Sakın 1v4'te kafa falan atmayın dostlar. Yani adamların üstüne rushlamayın. Öyle bir hataya düşmeyin. 1v4 oynuyorsanız eğer. Direktmen vurulursunuz. Yani onun kaçarı yok. Çok zor bir durum. Safe'deyseniz farklı ama safe'de değilseniz çok farklı. Eğer neden derseniz de şöyle bir cevap verebilirim sizlere. Bir eğime karşı 4 eğim ne yapabilir ki? Bir de böyle düşünün. Scar var. Scar işimize yarayabilir ama şu anda bu pozisyonda yaramaz. Şurada bir araba gördüm sanki. O arabanın içinde kimse yokmuş. Ve burada kesinlikle adam var bu. Aha adamı gördüm. Adamı gördüm. Aha adamı gördüm. Vallahi gördüm birkaç tane. Abicim. Ne yapıyorsun sen? Hadi artık ölebilirsin.
Abi oyunda da böyle ölünmez ya. Saçmalığa bakar mısın? Oyunda öldüğümüz duruma bakar mısın? Dostlar bu videoda amacım kesinlikle sizlere adam vurup da birinci olup da şöyle yapıp da böyle yapıp böyle yapmak değildi. Zaten bunu anlamışsınızdır. Hiçbir şey yapmadık gördüğünüz gibi. Artı 18 puan aldık. Sizlere taktikleri göstermeye çalıştım. Eğer bir adam vurup ben artı 18 alıyorsam Platinum liginde, siz 10 adam vurup artı 18 değil de artı 40 alabilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abracadabra.